Sonra görüyor ki bir celil-i cemil şu mevcudatın aynelerinde kibriya ve kemalini ve celal ve cemalini izhar edip nazar-ı dikkati celbediyor. O da ona mukabil Allahu Ekber, Subhanallah deyip mahviyet içinde hayret ve muhabbetle secde eder. Sonra görüyor ki bir gani-i mutlak, bir sehavet-i mutlak içinde nihayetsiz servetini, hazinelerini gösteriyor. O da ona mukabil tazim ve sena içinde kemal-i iftikarla sual eder ve ister. Sonra görüyor ki o Fatır-ı Zülcelal yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdirle, barekallah diyerek tahsinle, subhanallah diyerek hayretle, Allahu Ekber diyerek istihsanla mukabele eder. Sonra görüyor ki bir vahid-i ehad şu kainat sarayında taklit edilmez sikkeleriyle, ona mahsus hatemleriyle, ona münhasır turralarıyla, ona has fermanlarıyla bütün mevcudata damgayı vahdet koyuyor ve tevhidin ayatını nakşediyor ve afak alemin aktarında vahdaniyetin bayrağını dikiyor ve rububiyetini ilan ediyor. O da ona mukabil tasdikle, imanla, tevhidle, izanla, şehadetle, ubudiyetle mukabele eder.